Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Soundpeats Life True Wireless Stereo Bluetooth kulaklığı inceliyoruz. Arkadaşlar, daha önce de incelediğimiz Soundpeats Air 3 Pro modeline benzeyen ancak kutu tasarımı olarak ondan biraz daha farklı bir kulaklıkla karşınızdayız. Soundpeats Air 3 Pro kulaklıklar dikine yerleşiyordu onda. Bunda ise dikey olarak yerleştirip kullanabiliyoruz. Şu şekilde rahatça açılıp kapanabiliyor. Buradan tutup açarsanız daha iyi. Şurada bir çentik koymuşlar ama tırnağınız uzun değilse bunu açmakta zorlanabilirsiniz. Kulaklar içinde gördüğünüz gibi bu şekilde düşmüyor. Herhangi bir zangırtı falan da yok, sallanma yok. Kulaklar gayet kutuda net bir şekilde durabiliyor. Kulaklıkları çıkaralım kutudan ve yakın planda sizlere göstermeye çalışayım. Kulaklıklarımız bu şekilde saplı ve silikonlu kulaklıklar arkadaşlar. Şöyle çevireyim. Bakın burada da Soundpeats logosu. Aynı zamanda orası dokunmatik alan. Şimdi yavaş yavaş kulaklıklara başlayalım. Şimdi kulaklıkların silikonlu olması müzik dinlerken ses yalıtımı açısından oldukça önemli arkadaşlar. Eğer müzik dinleyen bir insansanız True Wireless stereo'larla siz silikonlu bir model tercih etmelisiniz. Tabii bazı insanlar silikonlu modellerden kulakları rahatsız olabiliyor veya bir kulak rahatsızlığı olup bu silikonlu modeller o kulak rahatsızlığını nüksettirebiliyor. Tabii size kalmış tamamen. Ben bu kulaklığın ergonomisini beğendim. Normalde bu top tasarımlı, yani sapsız kulaklıklar belli bir süre sonra kulağa baskı yapar, kulağa sıkıştırır. Ben bunda ve önceki Air 3 Pro'da herhangi bir şekilde böyle bir baskı hissetmedim. Kulakta gayet güzel ve net oturuyor. Hatta diğerini de kulağıma takayım ve şu şekilde sizlerle birlikte bir test yapalım. Hem düşme testi olsun bu. Hemen kulağıma oturtayım. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde kulaklıklarımız düşmedi. Devam edelim bazı bilgileri vermeye. Bakın şu kulaklıklar biraz tombikçe yapıda. Neden böyle diyeceksiniz. ANC'si olan kulaklıklar biraz tombik yapıda oluyor arkadaşlar. Bu yüzden çünkü içinde ayrı belli donanımlar olduğu için. Tabi ANC'si olunca şeffaf modu ve oyun modu gibi özellikleri de var arkadaşlar. Oyun modunda gecikmeyi biraz düşürüyor. Bluetooth 5.2 versiyonunu destekliyor. AAC ve SBC kodeklerini destekliyor. Bunda Qualcomm'un aptX çipi bulunmamakta. 12 mm sürücüleri var arkadaşlar. Metal sürücüler. Metal sürücüler sesi daha iyi iletir.
Daha iletken bir yapıda olduğu için metaller. Uygulamadan güncelleme var. Yine uygulamadan ANC'ye çevirebiliyorsunuz veya şeffaf moda alabiliyorsunuz. ANC'ye birazdan yine geleceğim. Dinlenen müziğe göre otomatik olarak kendini uyarlayabilen bir sistem var. İsterseniz tabii kendi equalizer'ınızı da uygulamadan yaratabiliyorsunuz. Senkronizasyonu iyi. Video izlerken konuşanın dudak sesleriyle gelen ses birbirini birebir tutuyor. Herhangi bir gecikme söz konusu değil. Zaten gecikmeyi düşürmek için oyun modu da var. Oyunlarda kullanırken oyun modunu açarsanız biraz daha gecikmeyi düşürebiliyorsunuz. ANC'si var dedik. ANC uğultu, klima sesi, işte fanlı bir ısıtıcı sesi, tekrar eden rüzgar sesi gibi tekrar eden düşük frekanslı sesleri engelleyebiliyor. Tabi bundan konuşma seslerini engellemesini kesinlikle beklemeyin. Şeffaf modu da var tabii ki. Şeffaf modunda da dışarıdaki sesi olduğu gibi mikrofonları vasıtasıyla kulağınıza iletiyor. Bu trafikte, yürüyüş esnasında kullanılabilecek, hatta kullanılması gereken bir mod. Çünkü kulaklık kulağımızda dışarıyı duyamayabiliriz. Şeffaf modu açarsanız ya da pass through diye geçiyor burada. Dışarının seslerini duyma şansınız var. Gayet güzel bir şekilde ANC'si o uğultu seslerini, klima seslerini yok ediyor denebilecek kadar engelleyebiliyor arkadaşlar. IPX4 su sıçramalarına karşı, tere karşı, yağmura karşı dayanıklılığı var. IPX4 sertifikası bulunuyor. Kulaklıkların şarjları %50 ses düzeyinde 5 saat gidebiliyor. Kutuyla beraber de 25 saat gidebiliyor. Kutunun 460 mAh bataryası var ve kulaklıkların da 40'ar mAh bataryası var. Kutuyu açtığımızda şu yanan ışık bize bazı mesajlar veriyor dedik. Bu mesajlar şu şekilde. %100 ile %50 arasındaysa yeşil yanıyor bu ışık arkadaşlar. %50 ve 20 arasında sarı yanıyor. %20'den aşağıdaysa ise kırmızı yanmakta. Bu kulaklıklar aynı zamanda kulaklıkların üstünde ledler var. Bu ledler kulaklığın şarj olduğunu gösterebilen ledler. Kutu plastik ama size deri hissiyatı veren kaliteli ve sert bir plastik. Daha önceki Air 3 Pro modelinde süet hisli bir plastik kullanmıştı. Bunda şu şekilde bakın pütürlü bir deri hissiyatı verilmiş güzel bir kutu arkadaşlar. Kutu şu şekilde yassı bu şekilde açılıyor. Ben dikey açılan kutuları daha çok, yani şu şekilde durup şöyle kulak kapağı açtığınız kutuları daha çok seviyorum ama bu da gayet kullanışlı. Tabi tercih meselesi. Bakın kulaklıklar üstünde Soundpeats logosu var arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Bunlar aynı zamanda Dokunmatik alanlar sol ve sağ kulaklıkta ayrı işlevleri var. Hemen onları size göstermeye çalışayım. Sol kulaklığa tek basmada sesi kısıyor arkadaşlar. İki basmada başlatma ve durdurma işlemini yapıyor. 3 basışta oyun modunu açıyor veya oyun modunu kapatıyor. Uzun basmada ise ANC, normal mod ve şeffaf mod arasında geçiş yapıyor arkadaşlar. Sağ kulaklığa geçtiğimizde ise tek basışta sesi arttırıyor. İki basışta yine başlat ve durdur işlevini yapıyor. Sağ kulaklık 3 basmada asistanımızı açıyor. Uzun basmada ise bir sonraki şarkıya geçiyor. Sol kulaklıkta uzun basmada bir sonraki şarkıya değil ANC moduna geçiyor dedim. Dolayısıyla sol kulaklıkta önceki şarkıya geçme diye bir mod bulunmuyor. Şimdi gelelim müzik performansına. Ama müzik performansından önce kısa bir gecikme testi videosunu izleyelim. Hemen ardından bu kulaklıklar mikrofonla nasıl ses alıyor, görüşme sırasında nasıl bir ses duyacaksınız onu duyalım. Ve ardından müzik performansını sizlere anlatayım.
Normal mod gecikme testi. 484 milisaniye. Oyun modu gecikme testi. 338 milisaniye.
Arkadaşlar şu an sesimi Soundpeats Life True Wireless Stereo Bluetooth kulaklıktan duyuyorsunuz. Telefonla konuşurken karşı taraf sizin sesinizi bu şekilde duyacak. Mikrofonları da duydunuz arkadaşlar. Gecikmeyi de gördünüz. Mikrofonlar gayet kaliteli. Konuşma esnasında sesimizi bizim karşı tarafa iyi bir şekilde iletebilecek mikrofonlar. Ben telefonla konuşurken herhangi bir senin sesini duymuyorum, çok derinden geliyor gibi şeyler duymadım açıkçası. Şimdi müzik performansına gelirsek baslar oldukça vurucu ve alt basları da gayet iyi bir şekilde duyabiliyorsunuz. Tizler pek çok ayrıntıyı size duyurabiliyor. Vokal sesler ve midler gayet ayırıcı. Vokal güzel bir şekilde öne çıkabiliyor. Yani enstrümanların içinde şarkıcının sesi boğulmuyor. Bu yönden gayet iyi müzik dinlenebilecek kulaklıklar olduğunu söylemiştim zaten. Yani şöyle söyleyeyim. Vokal sesi ve enstrüman sesleri birbirine karışmıyor. Vokali gayet net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Çok fazla bas beklentisi olanlar zaten bu TWS kulaklıklara yönelmiyorlardır ama yine de bas beklentiniz varsa, bası iyi ama hani çok yüksek beklentiniz varsa sizi memnun etmeyebilecek bir kulaklık. Sonuç olarak müzik keyfinizi arttıracak, müzik dinleme zevkinizi yükseltecek Güzel, kaliteli bir kulaklık olmuş. Soundpeats markasının Soundpeats Life kulaklığı arkadaşlar. Umarım başka videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.